Değilsin.
<laughs>
Seversen. Ben boşuna sevmedim. Ben buraya kebap yemeye geldim. <laughs> Baklava yemeye geldim.
Bak, baklavalar diyarı Antep.
Ay. Alican izlerse kusura bakma Alican'cığım. Ben baklava için geldim buraya.
He abi gördün mü?
<laughs>
Baklava için. Dün yazmıştınız Antep'in yeşili diye baklava yerken.
Evet. Çok güzeldi.
Günaydın arkadaşlar tekrardan. Bugün yepyeni bir sabah, yepyeni bir gün.
Şu yakışıklıyı göstersene bir. Şunu bir göster.
Yankı dudağını kopartıyor. Okan küçükken dudaklarını kopartmış aynı. Bu kadar mı benzer?
Her
Konuşması güzel. Böyle
Bizler hazırlandık.
şeyimiz var yavrum.
Hep beraber yine kız kıza. Şeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bir yaparız. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Bir boklu çapıda. Boklu perdeciye.
Yani öyle.
Öyle bir yermiş.
Boklu perdeci.
Perdeciye.
Boklu perdeciye gidiyoruz arkadaşlar.
Orası sıcak, nereye gidiyor?
Yani Antep'teki ismi o aslında. Ama tüm sosyete ve tüm Antep halkı asla oradan başka yerden perde almazlar. Bilenleriniz vardır aramızda. Şimdi gidiyoruz. Annem burada. Firdevs teyze yok.
O tarafta.
Öbür tarafta Eda abla, yani gelinimiz. Ve oğluşum.
Gelini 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 gelini.
<laughs> Bakışını yerim seni.
İşte gidiyoruz valla, bakalım, ben de bekliyorum. Size ilk kez oraya çekeceğim. Ben bütün perdelerimi oradan almıştım bu arada. Ay biz geldik arkadaşlar dediğimiz yere de. Öldük ya.
Neresiydi burası?
Rengimiz sarardı. Boklu parçacı. <laughs> Boklu perdeci.
Ya otobüs çok fenaydı.
Otobüs tuttu bizi. Gözlerim döndü. Yemin ederim Yankı'nın rengi sarardı ya. Otobüste.
Yandım. Kıyamam ona.
Hala midem bulanıyor ya. Yemin ederim bir yer olsa
Nasıl bir otobüstü o ya?
çok kötü. En arkaya oturduk çocuk <laughs> arabasıyla. Lop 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 zıpla zıpla.
Uçurdu şoför bizi.
Yankı'yımızı aldım. Şimdi birazcık yesin de çocuk kendine gelsin.
Perdeye bak hele.
Evet. Ben size göstereyim arkadaşlar giriş yerlerini burayı. Şöyle bir yokuş ama yukarıdan başlıyor perdecilerin hepsi.
Of, perdelerin güzelliğine bak.
Şu şekilde. Böyle daha iniyoruz. Bayağı ineceğiz.
Çık.
Hem kumaşçılar var hem perdeciler var.
Ben şuraya gireyim hele, biz buradan aldık ya. Geç kızım karşıya. Gel gel. Şuraya bir sorayım ben size şey diyeyim. Hele bak şuraya.
Çok güzel gözüküyordu.
Şöyle bir perde beğeniyordu abla da şu an. Bakar mısınız ışıltısına?
Gözüküyor mu ışıltısı?
Evet.
Efendim anne.
Karanlıkta güzel gözükür bu.
Hı hı.
Bir sürü tül var arkadaşlar. Şu da güzel ama bunlar böyle biraz siyah duruyor.
Şöyle de var. Ama şu çok güzelmiş ya. Anne ben de bir tane oturma odama istiyorum biliyor musun? Bu arada ben daha önce perdelerimi falan hep burada yaptırdım arkadaşlar. Şöyle tüller de var, göstereyim. Bu benim tülüme benziyor salondakine. Ama bu kadar çok değil. Derin değil yani. Şöyle. Bunlar fon seçilebiliyor. Aa, Eda ablaya fon. Tüller yavaştan böyle bir seçildi arkadaşlar da şimdi fonda kararsız kaldık.
Şunu atacağım.
Hangi renk olduğunu tamamen birazcık anlamışsınızdır zaten.
Zaten kiletten böyle, böyle ya.
Yani tercih yapmaya çalışıyoruz ama ya şu ya şu diyoruz. Gerçi Eda abla bunlarda şey olmuyor fazla. İkisi de belki de aynıdır. Bir şeyi soralım. Yakından çekeyim bir de.
Işık tutsaydı onun şeyi gözükürdü.
Bunun ismi yok aşkım.
Bu o mu? Var var. Bak kendi şey parlak. Sim değil de şunda sim var.
Bir de şunu gösterelim.
Geldi.
Arkadaşlar ben de sonra kendime bir tane alacağım da bakıyordum rengine.
Bak bu ışıl ışıl.
Bu da ışıl ışıl ama bunun ışıl ışıllığı beni bitiriyor yani. Şimdi Eda abla sen hangisini seçtin? Bir de onu gösterelim gel.
Ben aslında bunu seçmek istiyordum ama şu daha ağır dökümlü duruyor ya.
Bunu nereye seçtik?
Bunu oturduğumuz odaya, salona.
Bunu salona seçtin.
Bunu salona seçtim.
Başka?
Şunu yatak odası ve çocuk odası için seçtik.
Ha, seçtik onu.
Bu da mutfağımız.
Bunu da mutfağa mı seçtik?
Evet, bu da mutfağımız.
Fondan? Fona anket yaptık arkadaşlar. <laughs> Sürpriz.
Eşyalarımız gelince göreceğiz.
Aynen. Fona hem de anket yaptım Instagram'dan.
Aynen. O sürpriz.
Sürpriz olsun, doğru. Eşyayı gelince görürsünüz. Hepsi içinde olur. Arkadaşlar şu Yankı'nın hem koşması hem yürümesi aynı Okan. Yani bu çocuğu görünce her defasında Okan'ı tekrar hatırlıyorum. Asla unutmuyorum da zaten.
Ben diyecektim yok çünkü.
Aba o yere değmedi.
Aa, çocuğa nazar nasıl değilir gör.
He kız.
Bak görüyorsunuz değil mi? Gözünüz değdi. Çocuk düştü.
Dünür demek ki beni gezdirmiyorsunuz.
Annenin gözü daha çok değerli.
Annemin gözü değil evet.
Ay annenin gözü daha çok değerli.
Nazlıcan. Dünür demesin beni gezdirmiyorsun.
Nazlı sen otobüse bindirdik gezdirdik.
Sağıma soluma bak.
Nazlıcan bu kadar gezdirmedi seni Firdevs teyze.
Az önce motorda kahveyi gördüm.
Nereden çıkıyor? Evet, şu anda da halı bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Şu yokuşu göstereceğim size. Bakar mısınız? Çok fena bir yokuş.
Ben o yüzden buralara arabayla gelmedim arkadaşlar. Yani bayağı kötü yollar. O yüzden gelmedim. Şuradan gelin çıktığını düşünüyorum. Çeyiz olduğunu falan düşün kapının önünde. He, halay yan yan gidiyormuş. Arkadaşlar bir de burada belki de topuklu ayakkabılarla kaç tane gelin geliyordur ha. Bura Antep çünkü. Ne yapacaksın sen abi? Şu çocuğum evlenene kadarmış.
Çocuğun evlenene o zamana kadar gider bu.
Ay Allah etmesin. Abi söz verdi. Yankı evlenince Yankı'nın paspasını kendisi hediye edecekmiş. <laughs> İnşallah. Görürsek o günleri. <laughs>
O da oval paspas yapacağız.
Tamam abi. Sağ ol. Eda ablanın buradan halısını aldık arkadaşlar. Dur nerede? Şu muydu? Yok. Yukarıda. Evet. Şunlardan bir tanesini seçtik. Bunlar da diğer halısı. Bunlar yollukları. Hepsini gösteririz sonra arkadaşlar. Artık ev dizilince. Ev dizilince. Şimdi bir tane de 6 metrekarelik almamız lazım. Şöyle burada bayağı halıcılar var. Bu şekilde. Bir de şimdi 6 metrekarelik bir halı almamız gerekiyor. Onu da alıp çıkacağız buradan. Bu halı da güzel arkadaşlar ama rengi çok açık diyorlar. Ben yoksa bunu beğenmiştim. Bir de bu var. Şunun fiyatı ne kadar? Şu. Bunun.
Hepsi aynı.
Ne kadar?
Tamam mı? Normal biz 1600 liraya veriyoruz. Toplam da ne dediysem o dedim.
Tamam otur.
Şu da güzel.
O gün şunu verdim, illa bunu beğendi. Bunu da veriyoruz. Yani o gibi mobilyalara, renklere.
İşte bu.
Bunu yıkıyor.
Bir de bu. Arkadaşlar bunun içerisinde böyle küçük taba renkleri var, böyle güzel. Hafif böyle. Hem açık. Efendim?
Mermer deseni.
Mermer deseni. Taba rengi gibi böyle hafif. Değil mi? Vizyon karışık gibi. Çok güzel bir renk.
Halıyı da beğendik, aldık. Kumru mu? <laughs> Bunlarda boncuklanma olmaz. Ya abi şimdi soralım yani.
Pamuk tozu çıktığı zaman bu iyisi demek.
Onda çıkıyor muydu?
Çıkıyor.
Ha tamam. Nasıl? Çıkmıyor.
Ha ya, nasıl çıkmıyor ya?
Ha.
Bunda az çıkar, niye az çıkar? İyisinde az çıkar.
Ha.
Bunun çok tozu verene de iyi olmaz.
Tabii. Tabii.
Tamam mı?
Sen ortada kalacaksın.
Yok, oraya yapılacak. Orada eşyamız yok, o yüzden öyle.
Yumuşak yani işte bambu.
Hı hı. Güzel.
Parlatıcı ilaçlar var, makine parlatıcı.
Evet.
Döndü be. Eski ya.
Taksideyiz halimizde.
İzin aldı mı? Yok, geri gitmiş.
Annem olmadı.
Tüm hepsi alındı.
Şu halimize bak ya. Her şeyi aldık. Çok şükür. Yankı'yı da aldık, gidiyoruz. Yankı nereye gidiyoruz?
Şu halimize bakın arkadaşlar ya. 6 metrekare halıyla. <laughs>
Ortamızda.
Ya.
Aramızda giren halı olsun Nazlı.
Arabanın taksinin vitesini halı değiştiriyor gibi yani. Evet az kaldı zaten, geldik sayılır. Arkada da var. Çoğu bitti yani. Eda ablanın evine koyuyoruz ki bir daha getir götür olmasın. Bundan sonrası da kolay, biz üçümüz takılabiliriz.
Kim düşündü bunu?
Halılarla zor olur. Halıcı düşündü. Halıcı dedi ki hangi ev? Allah Allah, Karataş diyecektik. Sonra kim dedi?
Düşündük, dedik ki yapalım.
Ben
Eve koyalım.
Bilmiyorum kim dedi, ben duymadım. Annem mi sen mi dediniz?
dedim eve koysak daha iyi olur, git gel olmasın.
Evet yani normalde bunları Karataş'a götürürüz dedik yani kendimize.
İleride. Sitenin içine gir.
Evet eve geldik arkadaşlar. Aldığı halı bu Eda ablanın çocuk odası için. Güzel. Hadi katla Eda abla. Yerler çok temiz değil çünkü şu an.
Yankı dur dur dur.
Şşt, dur anneciğim bırak. Rengi falan da çok iyi. Açık. Çok güzel Eda abla ya. Güle güle kullan canım benim. Ev hala bıraktığımız gibi biliyorsunuz en son dün geldik. Bu da koridorun halısı. Bu da güzel. Şu an açmıyoruz ama modelini göstereceğim mi anne? Sürpriz mi? Sürpriz arkadaşlar, göstermiyorlar. <laughs> Şu da diğer halı. Bu da salon halısı. Evet, yeniden <clears throat> kameramı açtım ve tekrardan birkaç şey söyleyeyim istedim arkadaşlar. Eve geldim. Saatler şu anda 5:30. Ben yemeğimi yedim, karnımı doyurdum. Annemler eve geçti. Annemler yemek yapacak ama benim evde yemeğim vardı. O yüzden tekrardan yemek hazırlamasını istemedim annemin. Bugün Eda ablalar gidiyorlar. Onları otogara götüreceğim Alican abimle. Şimdi de Yankı uyuyor. Bu arada epey yorulduk. Yani oradan oraya oradan oraya ama çoğu şey bitti. Perdenin sadece ölçüsünü alacaklar yarın gelip evden. Onun dışında halıları falan kestirdik. Yollukları kestirdik. <clears throat> Son halini çektiğimi bilmiyorum ama arkadaşlar çekmediysem zaten evin son ev turun halini yaparken gösteririm. O şekilde düşündük. Şimdi Yankı uyurken ben de diyorum ki şu makyajımı bir sileyim. Ondan sonra bir hazırlanayım ben de arkadaşlar, makyajımı falan sileceğim. Bugün epey yorulduğumuz için bir dinleneyim istedim. Daha sonra da hazırlanacağız ve Eda ablalara geçeceğiz. Yani annemlere. Ondan sonra da 7.30'da otobüsleri var. 6.30 gibi falan evden çıkarız. Çünkü yol 40 dakika sürüyor arabayla. Öyle. O yüzden şimdi kapatıyorum. Bir duşa falan gireyim. Ondan sonra da tekrardan kaldığım yerden açarım sizlere. Tipsizliğime kaç puan? <laughs> Arkadaşlar hazırlandık. Saçlarımı ördüm. Şu şekilde. Yankı da arabada. Annemleri bekliyoruz. Bizim sitedeyim. Onlar da şimdi geliyorlar. Zaten valizleri çok azmış. Bu arada hep birlikte gidiyoruz otogara. Annem falan da gelecek. Yankı'yı normalde anneme bırakırım diye düşündüm ama annem de gelecekmiş. O yüzden beraber gideceğiz. Geri sonra tekrar eve gelirim. En azından Yankı'yı anneme gidip almam. Yok annem, eve geleceğiz geri seninle. Bakın bizim gençler geliyor. <laughs> Ablanın kumasıyla tanışın arkadaşlar. Şu. Kuma. <laughs> Abimler böyle gidiyor diye yetişecekmiş. Bizim elimizi tutmuyor ki onlara yetişsin. <laughs> Yok kız.
Koş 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 koş.
<laughs> Kuma kavuştu.
Allah Allah.
Kumanız hayırlı olsun.
Aha. Bir gün böyle olacaksınız ha.
<laughs> Ne diyor?
Kavuştuk.
<laughs> Yankı kavuştuk diyormuş. Geldik arkadaşlar. Arabaya da yetiştik. <laughs> Aşıklar ayrılıyor. <laughs> Gidiyorlar arkadaşlar. Diyorum ki Eda ablaya bir sonrakinde gidemeyeceğim bak diyorum. Bunun kıymetini bil diyorum. <laughs>
Bay bay abla.
Abu Reşina. Ne oldu?
Ne diyor?
Bay bay Eda abla.
Bay bay de.
<laughs>
Nerede nerede? Öpücük at.
Firdevs teyze.
Böyle yap.
Eda abla gelip bıraktık ve sonra tekrardan anneanneme geldik arkadaşlar. Zaten bizim artık şey oldu bu. Alışkanlık değil de anne ne? Bir görev gibi bir şey oldu. <laughs> Buradan geçiyoruz tekrardan eve gitmek için. Bu arada ışık. Şöyle ayarlayayım. Saat şu anda 11.30. Anneannemle geldik. Teyzem de buradaydı. Bakın dolmalık biber ve patlıcanları asıyorlar. Hazırlamışlar. Anneannemler almışlar. Şimdi de asıyorlar annemle teyzem, göstereyim size. Burada bu şekilde yapılıyor dolmalıklar. Damlarda asılır, kurutulur o şekilde.
Bakın şöyle ipler. He?
Anne.
Şöyle dolmalık patlıcanlar arkadaşlar. Bakın.
Var mı başka daha?
İçleri oyulmuş, çıkarılmış ve ipliğe takılmış. Bu şekilde kurutuyoruz. Sonra kuru dolmalık olarak kullanıyoruz.
Yani var ya o kadar şey yapmış.
Bunlar da biberler. Bunlar da tekrardan içleri çıkartılıyor. Ve iplere diziliyor arkadaşlar.
Dur dur, onu asma. Annem dur bebeğim dur. Dur oğlum dur. Gevşek olmuş bu. Bunu biraz daha şey yapmamız lazım.
Ya var ya nasıl yapmışlar ben de bilmiyorum ki ya.
Hı?
Sonunda evime geldim. <laughs> Ve videomu da burada kapatacağım arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bayağı yorucu bir gün geçti. Birazcık da boğazım kötü. Bir ağrı kesici içip uyuyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.